Bahçeli, DEM Partililerle tokalaşması hakkında yeni bir döneme giriyoruz. Dünyada barışı isterken kendi ülkemizde barışı sağlamak lazım şeklinde konuştu. Yani Devlet Bahçeli'nin e, kendince eli çok kıymetlidir. Herkese uzatmaz. Eğer uzattıysa bir plan vardır. Bir proje vardır. Nedir bu proje? Tam bilemiyoruz. İhtimaller var. Yani mesela yeni bir anayasa yapılmaya çalışılıyor. C H P'den yüz bulamadılar da DEM Parti'nin oylarına mı muhtaç kaldılar? Acaba o sebeple mi? Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal, İsrail eğer Lübnan'dan sonra Suriye'ye de girerse, ki zaten şu anda bombalıyor, girerse orada kurulmuş olan Kürdistan ile birleşirse, hatta bir Davut koridoru diyorlar, ee, Suriye'den Irak'a bağlanan bir koridor planlanıyor. Yani İsrail şu anda Suriye'de kurulmuş olan e, Türkiye'nin hiç istemediği o Kürdistan, oraya kadar gelip oradan Irak'a bir koridor meydana getirmek ve bu şekilde Irak Kürdistan'ı ile Suriye Kürdistan'ı e, bunları birleştirmek gibi bir plan içerisinde olabilir. Öyle olduğu da tahmin ediliyor. Yani mesele e, Suriye'deki kurulmak istenilen Kürdistan'la ilgili olabilir. Ve böyle bir şey olduğunda e, yani P K K İsrail'le işbirliği yaparsa, biz de buna karşı bir e, mücadeleye girersek, memleketinizin yanında yer alın. Yani Suriye'nin ya da İsrail'in yanında değil. Yani Y P G'nin ya da İsrail'in yanında değil. Memleketinizin yanında yer alın. Bakın size elimi uzatıyorum. Yani e, Orta Doğu kan gölü, e, şu anda birlik beraberlik zamanı, tehlike geliyor. Böylesi zamanlarda şimdi iç meselelerimizi bırakalım. Şimdi buna ağırlık verelim.
Böyle bir düşünceyle el, el uzatmış olabilir. Tabii DEM Partililer de olaya şöyle bakabilirler. Zamanında Dünya Savaşı esnasında biz Türk, Kürt, Arap ayrımı yapmadık. Hep birlikte vatanımızı savunduk. Ama sonra siz bizleri ayırdınız ve haklarımızı vermediniz. Lozan'da bize ayrı bir devlet ister misiniz denildi. Kürdistan devleti ister misiniz? Bize vereceklerdi. Avrupalılar bize bir Kürdistan vereceklerdi. Birazı Türkiye'den, birazı Suriye'den, birazı Irak'tan, İran'dan böyle bir Kürdistan vereceklerdi. Biz kabul etmedik diyorlar. Biz kardeşiz, biz kız almışız, kız vermişiz. Kim Türk, kim Kürt belli bile değil. Hep karışmış gitmiş. Biz kardeşiz, biz başka bir devlette istemiyoruz. Biz burada kardeşçe yaşarız dedik, sizin elinizi rahatlattık. Batı karşısında eliniz güçlendi. Yanlış hatırlamıyorsam İsmet İnönü'nün de böyle bir sözü var. Lozan'da Kürtler bizi rahatlattılar. Böyle bir cevap verdiler. Biz ayrı bir devlet istemeyiz dediler. Ee, ve biz e, bu şekilde bölünmekten kurtulduk e, tarzında bir cümlesi var. Sonra ne oldu? Şimdi onlar diyecekler ki biz hep böyle davrandık. Savaş esnasında beraber savaştık. Sonra devlet kurulma aşamasında biz ayrı bir devlet istemiyoruz, biz beraberiz dedik. Ama sonra siz bize Kürtçe şarkı hakkı bile vermediniz. Kürtçe şarkı daha yeni on senedir. on on beş senedir müsaade edildi. Öncesinde o bile yasaktı. Şimdi onlar da böyle derlerse, siz sıkıştığınız zaman bize geliyorsunuz. Beraber savaşalım düşmanlarımıza, vatanın düşmanlarına karşı hep beraber savaşalım. Tamam diyoruz, beraber savaşalım. Ama ondan sonra biz de şunları şunları istiyoruz, bunlar da bizim hakkımızdır, biz de bu vatanın çocuğuyuz diyoruz. Ona gelince vermek istemiyorsunuz. Yani bizi kullanıp kullanıp sonra ortada bırakıyorsunuz derlerse, bu el ile bizi kandıramazsınız derlerse ne olacak? Eğer buysa hedef, el uzatmanın maksadı buysa, başka ne olabilir? Ya dünyada barış diyoruz, e, kendi ülkemizde barışı sağlayamazsak olur mu diyor.
Yani gerçekten sadece bunun için mi? Bu ülkede otuz yıldır böyle bir durum var. kırk yıldır. seksen dörtten beri var bu. kırk yıldır bu var. Neden şimdiye kadar bu sebeple el uzatmadınız? Hep, yani bu ülkede hiç barış olmadı ki zaten. Sürekli kavga. Bitmedi ki kavga. Ben çocuktum. seksen öncesi yetmiş beş yetmiş dörtlü yıllarda, yetmiş ikilerde. O zaman da kavga vardı, sağ sol kavgaları. seksene kadar böyle geldi. seksenden sonra da bu P K K olayları başladı. Hiç bitmedi ki kavga. <laughs> elli yıldır bu böyle. Neden şimdiye kadar el uzatmadınız? Ve Tayyip Erdoğan çözüm sürecini başlatmıştı. M H P karşı geliyordu. İşte bak o zaman da Tayyip Erdoğan el uzatıyordu. Ama siz ona karşı geliyordunuz. Şimdi siz uzatıyorsunuz. Neden? Yani asıl maksadı ne olduğu kısa bir süre sonra herhalde ortaya çıkar. Birkaç ihtimal var. Ama hangisi? Zamanla ortaya çıkacaktır. Ama şunu e, söyleyebiliriz. Türk siyaseti gerçekten çok basit ve seviyesiz hale gelmiş. Dün her lafı söylüyor, bugün gidiyor el uzatıyor. Yarın tekrar her lafı söylüyor. Üç gün sonra bir daha el uzatıyor. U dönüşleri konusunda Türkiye dünyada şampiyon. Tek şampiyonluk alanımız herhalde bu. U dönüşlerinde üstümüze yok. Kaç meselede U dönüşü yaptı Türkiye? Dün her lafı söylüyorlardı DEM Parti'ye. Şimdi el uzatıyorlar, barışı sağlayalım. E adım gibi eminim üç gün sonra tekrar her lafı söyleyecekler. Siyaset her ülkede böyle değil ha. Bu bizde böyle olmuş yani. Bizde iyice cılkı çıkmış yani siyasetin. Bizde her türlü U dönüşü yapmak siyaset olmuş. Bizde yılan gibi kıvrılmak siyaset olmuş. Bizde lastik gibi sünmek siyaset olmuş. Bizde bu kalemun gibi renk değiştirmek siyaset olmuş.
Bizdeki siyaset iğrenç bir siyaset. Bizdeki siyasetin hiç omurgası yok. Bunun için söylemiyorum. Her, her konuda yani. Dün Suriye'ye katil Esad bilmem ne diyordu. Şimdi Esad, o katil Esad'la görüşebilmek için Cumhurbaşkanı adeta yalvarıyor. On defadır diyor görüşmeliyiz, görüşmeliyiz. Beşar Esad istemiyorum seni diyor. Ufacık bir ülke ve perişan vaziyette. O bile posta koyuyor Türkiye'ye. Sen askerlerin buradayken seninle görüşmem diyor. Sen benim ülkemi işgal ettin diyor. Önce askerlerini çek, ondan sonra görüşelim diyor. Her konuda dün katil dediğimize bugün dost diyoruz. Bugün dost dediğimize yarın katil diyoruz. Adana Milletvekili, A K P Adana Milletvekili birkaç sene evvel İsrail dostumuz dedi. Dostumuz İsrail diye konuştu. Bugün, dün mü önceki gün mü? Baktım bir konuşmasında katil İsrail falan filan diyor. Terörist İsrail vesaire gibi laflar. Ya bu İsrail bir senede mi katil oldu, iki senede mi katil oldu? Bu İsrail yetmiş beş yıldır böyle değil miydi? Bizdeki siyaset çok omurgasız ve böyle olmak gerekiyormuş gibi bir anlayış var. Siyaset böyle bir şey. Hayır, böyle bir şey değil ya. Bunca devlet var. Hiç kimse böyle değil ya.